Değerli anne ve babalar, sevgili çocuklar. Anne ve babaların çocuklarda boy kısalığında yaptıkları en büyük hatalardan biri, çocuğum şu anda kısa ama ergenliğe girince büyür inanışıdır. Bu inanış özellikle tedavi edilebilir boy kısalıklarında boy kazanımı açısından ciddi zaman kaybına neden olabilmektedir. Halbuki ergenliğe yaşına göre normal boyda giremeyen çocuk, eğer sorun hormon eksikliğinden veya diğer bazı genetik hastalıklardan kaynaklanıyorsa yeterli sıçramayı ergenlik döneminde de yapamaz. Unutmayalım ki bir çocuk ergenliğe girdiği zaman ergenliğin başında erişkin boyunun %80'ine ulaşmış demektir. Çocuklarda boy kısalığında diğer bir yanlış düşünce ise anne ve babanın boyu kısa olduğu için çocuğun da boyu kısa olur şeklindeki inanıştır. Elbette ki genetik faktörler ve özellikle anne ve babanın boyunun çocuğun erişkin boyuna etkisi tartışılmaz. Ancak bir boy kısalığına genetik veya ailesel demek için tüm diğer nedenlerin ekarte edilmesi, belli bazı koşulların sağlanması ve çocuğun büyüme hızının en az bir yıl izlenmesi gerekmektedir. Özellikle çocuk ve ebeveynlerde şiddetli boy kısalığı varlığında tedavi edilebilecek durumlar açısından son derece dikkatli olunmalıdır. Piyasada satılan boy uzattığı söylenen ürünler yararlı mı? Aktarlardan alınan çeşitli ot veya gıda maddeleri ile internet ortamında gıda takviyesi olarak lanse edilen ve boy uzattığı söylenen ürünlerin boy kısalığında herhangi bir yararı bulunmamaktadır. Hatta bu ürünlerin çocuklara zararlı etkileri görülebilir. Çocuğunuzda eğer boy kısalığı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bir çocuk endokrinoloji uzmanına başvurunuz.